Evet, merhabalar. Tekrar bir videoda daha sizlerle beraberiz. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer sizlerin de böyle faydalı olan bilgiler paylaşabilecek videolarınız varsa 0538 561 96 06 numaradan bana gönderiniz. Kanalımda onu yayınlayabilirim arkadaşlar. Buradan mesela şöyle bir soru sordular. Herhangi bir para kazanıyor musunuz? Ben buradan şu anda herhangi bir para kazanmıyorum arkadaşlar. Bunu şu anda zevk için yapıyorum. Neden zevk için yapıyorum? Biz de yaşadığımız için bu zorlukları her arkadaşımız yaşamasın ve çevremizde bizim sayemizde bilgi sahibi olan insanlar olsun istiyoruz. Sonuçta güzel yorumlar geliyor. Mesela teşekkür ediyorlar. Sizin sayenizde bazı şeyleri daha rahat öğrendik diye. Çünkü ben çok zorluğunu yaşadım. Mesela gidiyordum birine soruyordum. Diyorlardı ki yok, ben şu anda meşgulüm ya da anlatmak istemiyordu. Sonuçta bilgiler paylaşa paylaşa büyür. Ben bu zorluğu yaşadığım için mesela Behringer'de bile tuttum kendim YouTube kanalından yabancı siteleri izleye izleye, İngilizce bilmediğim halde yabancı siteleri izleye izleye Behringer'i çözdüm ve bu bilgileri insanlarla paylaştım ve çok insan da bana telefonla olsun, WhatsApp'tan olsun ya da YouTube üzerinden olsun teşekkür etti. Demek ki dedim birilerine fayda sağlayabiliyoruz. İlla ki bir şey yapıp para kazanmaya gerek yok. İnsanları memnun etmek de güzel bir şey. Dediğim gibi bu işin aynı zamanda satışını da yapıyorum ben yıllardır. Müzisyenliğini de yaptım. Kiralamasını da yapıyorum. Şu anda kiralama işleri yapıyorum. Ve aynı zamanda satışını da yapıyorum. Sonuçta zaten belli bir miktar para kazancımız oluyor Allah'a şükür. Zaten bu işi eğer kaliteli düzgün yapıyorsanız parasal yönden de bir şekilde kazanç bir yerden geliyor. O yüzden bugün size ben 100 volt sistem nasıl çalışır? Geçenlerde öyle bir soru geldi. 100 volt sistem nasıl çalışır anlatır mısınız dedi. 100 volt sistem arkadaşlar profesyonel sistemlerden daha farklı çalışır. Mesela şunu şaşırabiliriz. Deriz ki normalde sistemde 20 metrelik bir kablo kullanıyoruz. Fakat fazla kullanamıyoruz ses düşer diye. Ama 100 voltta bakıyoruz ki 100 metre, 200 metre gidebiliyorsun. Bunun sebebi 100 voltun trafalı sistem üzerinden çalışması. Yani elektrik akımı üreterek sesi iletmesinden kaynaklanıyor. Kullandığınız amfi farklı, kullandığınız hoparlör farklı. Çünkü ikisinin içinde de trafo sistemi var. Bu trafo sistemi sayesinde siz bunu 50 metreye de bağlasanız, 30 metreye de bağlasanız ses alabiliyorsunuz. Mesela şu gördüğünüz basit bir iki yollu genel yayın sistemi hoparlörü. Bunu da şöyle yakınlaştırayım.
Bunda gördüğünüz gibi bir tane crossover devresi var. Bir de trafa dediğimiz o trafa, elektrik akımıyla sesi üreten trafa var. Arkadan girişten geliyor. Trafoya gidiyor. Trafodan da crossover devresiyle tize ve basa dağıtıyor. Eğer bu devre olmazsa, mesela bazı sistemlerde, mesela evde kullandığım sistemlerde bu devre yoktur. Sadece crossover devresi vardır. Normal çalışır fakat bunu mesafeyi uzaklaştırdıkça bir 20 metre 30 metreye bağladığınız zaman bundan herhangi bir ses alamazsınız arkadaşlar. Bu nedenle geçenlerde mesela arkadaş dedi benim elimde iki tane var, kullanamıyorum dedi. Eğer kullanmak istiyorsanız bunu söküp şu trafayı iptal edip gelen kabloyu, trafodan gelen kabloyu crossover'a bağlarsanız normal amfide de kullanabilirsiniz bu sistemi. Fazla yüklenmemek şartıyla. Çünkü bunlar 10 watt 30 watt diye gider. Fazla bir gücü yoktur. Sadece evde müzik dinlemek için kullanabilirsiniz. Bir de şöyle daha bir profesyonel olan var. Bu niye profesyonel? Bunda arkasında şöyle gördüğünüz volüm potansı var arkadaşlar. Bunda 30 wattlık bir hoparlör bu. 16 watt, 8 watt. Ben genelde bunların satışını daha çok yapıyorum. Neden? Çünkü daha kaliteli ve uygun fiyat bunlar. Piyasada da uygun ve netice olarak da güzel olduğu için bu modeli seçiyorum. Diğer modeller biraz daha amatör kaçtığı için her yere bağlayamıyorsunuz. Mesela bunda ne yapmış? 30 watt, 16 watt, 8 watt, 4 watt diye ayırmış. Yani bulunduğunuz yer eğer küçükse fazla ses çıkmasın diye kısıyorsunuz. Buraya ne kadar ses gönderse bile ondan fazlasını açamıyorsunuz. Bu hoparlörün yanmasını da engelliyor aynı zamanda. Şimdi gelelim amfisine. Amfisi şu gördüğünüz basit bir amfiyi anlatmak istiyorum. Bu gördüğünüz basit bir amfi. Tek yollu bu. Yani tek kanal. Buna mesela taktığınız zaman eğer bu amfi 300, 600, 1200 watt diye gidiyor. Eğer bu 300 wattsa buna en fazla takabileceğiniz hoparlör sayısı 10 tanedir arkadaşlar. 30 wattlık. Eğer 10 wattsa 10 wattta ne yapar? 10 tanesi 100 watt yapar. Yani 30 tane 300 watt olduğu için 30 tane 10 wattlık hoparlör takabilirsiniz. Bunda piyasada aynı zamanda bunların zom dediğimiz mesela alırken şunu sorarlar mesela kaç zom derler. Mesela o da der ki 2 zom, 3 zom ya da 4 zom derler. Bu zom ne işe yarıyor? Zom bir anlamda AUX görevi görüyor. Her bir zom ayrı bir kanal demek. Yani bu ne işe yarıyor? Mesela bir camide ya da restoranda ya da kafeteryada 4 tane bölüm var. Ama hepsine ayrı ayrı müzik göndermek ya da hepsini kafanıza göre yeri geldiği zaman kapatmak istiyorsunuz. O işe yarar. Niye? Mesela her bir bölümü bir zoma bağlıyorsunuz. Bu defa ne oluyor? Her bir zoma istediğiniz gibi müdahale etme imkanınız oluyor. Zom olayı o işe yarıyor.
Arka kısmına gelirsek burada devrenin bağlantısını anlatmış. Yani COM dediğimiz COM eksi oluyor arkadaşlar. Ve 100 volt 70 volt diye voltajı gösteriyor. Biz genelde 100 volta bağlıyoruz bunları. COM eksi 100 volt artıdır. Bunu unutmayın. Mesela ne yapıyoruz? Kabloyu çektik. Eksisini getirip zoma bağlıyoruz. Artısını getirip 100 volta bağlıyoruz. Daha sonra diğer hoparlörlere oradan atlama yapıyoruz. 0.75 kablo kullanabilirsiniz. Zomlarda şöyle bir şey var. Mesela şunu düşünebilirsiniz. Ya biz amfiye bağlarken 3-3 bağlıyorsak left'te, right'a da 3-3 bağlamamız gerekiyordu. Çünkü omaj düşüklüğü olduğu için. Bunlarda da aynı şekilde bağlamamız mı gerekiyor dediğiniz zaman öyle bir olay yok arkadaşlar. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Her bir zom kaç watt? Mesela her bir zom 100 wattsa diyelim 30 wattlık bir hoparlör kullanacaksanız ne yapar? 30, 60, 90 3 tane takabilirsiniz ya da 20 wattlık bir hoparlör kullanacaksınız ya da 5 wattlık, mesela tavan hoparlörleri 5 watt'tır. Mesela 10 tane bir kanala bağlayıp diğer kanala 5 tane bağlayabilirsiniz. Öbür kanala 4 tane bağlayabilirsiniz ya da bir kanala 20 tane. Bunda öyle bir şeyiniz yok. Bu elektriksel akım üzerinden ürettiği için yani left right'taki gibi, profesyonel sistemdeki gibi bir yere 10 tane bağlıyorsam diğer zoma da 10 tane bağlayacağım ya da öbürüne de 10 tane bağlayacağım, yoksa amfiyi yakarım diye bir olay yok. Bunu sakın karıştırmayın. Sadece burada wattına dikkat edin. Yani kaç wattlıksa o zomun kanalı, hoparlöre bakın. Hoparlör 5 wattsa hesaplayın, ona göre bakın. Daha fazlasını bağlamayın. Bağlarsanız amfiyi zorlar yakarsınız. Normal çalışır ama dediğim gibi wattaj olayı yüksek olduğu için amfi kaldırmıyor. Bir de elektriksel akım üzerinden tesir ettiği için bunlar. O yüzden amfinize da çabuk zarar verebilir. Şimdi zom 4 olduğu zaman mesela 1'de böyle bağlıyoruz ya, zomda nasıl bağlayacağız derseniz zom olayında mesela her zomun arkasında yazar birinci zom, ikinci zom 100 volt, üçüncü zom, dördüncü zom 100 volt diye yazar. Siz o zaman ne yapıyorsunuz? Eksi uçları getiriyorsunuz. 4 tane kablo çektik ya her bir koridora. 4 tane kablonun eksilerini bağlayıp birbirine bağlayıp koma bağlıyorsunuz eksileri. Artıları da getirip her bir zoma bağlıyorsunuz. Mesela salona artı bir zoma, ikinci zoma artıyı 3, ikinci koridoru, üçüncü zoma bahçeyi, dördüncü komada başka bir bölümü bağlayıp ön kısmından zaten orada sizi yönlendiriyor. Ön kısımda diyor zom 1, zom 2, zom 3. Hangisini açarsanız oradan ses geliyor. Hangisini kısmak istiyorsanız o zomu kısıyorsunuz. Böylelikle genel yayın sistemini bağlamış oluyorsunuz. Bunların aynı zamanda bir de tavanla gömmeli olanları var. Onlar genelde watt olarak düşüktür. Bunlar duvara asmalı olanlar biraz daha büyük.
Tavana gömmeli olanlar kıskaçlı. Onlar biraz daha düşüktür ama ses yine onlar da trafal olduğu için iyi verir. 5 watt'tır onlar. 5 watt, 10 watt, 15 watt arasında gider. Bunlar genelde 20 watt, 30 watt, 40 watt gibi bir şeyleri var. Ses volümleri var. Onu da mesela tavana nasıl montaj edilir diyor düşünürseniz arkadaşlar, onların punchları var böyle o ebatlarda şeylerde, nalburlarda satılan punchları var. Matkaba takıyorsunuz, punchla orayı deliyorsunuz. Ebatlar mesela demiş 12 inç, 8 inç diye, o ebatla punch'ı delip direkt içine gömebiliyorsunuz. Onlarda da bağlantı aynı şekilde, yani bir kanaldan çıkıp diğer kanallara atlaya atlaya gidiyorsunuz. Yani bunu 100 metreye kadar istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Evet, bugün size genel yayın sistemini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bilgi sağlamışızdır. Eğer böyle bir sistem bağlamak istiyorsanız bu videoyu izleyip ondan sonra bağlamanızı tavsiye ederiz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.